Bir önceki bölümde başıma neler geldi onlardan bahsettim size. Nasıl bu hale geldim, bu kadar kutu sahibi olmama sebep olan konu neydi? Sadece Adobe'da yaptığım videoları hızlı render etmekti. Hızlı render edelim derken iyi bir oyuncu bilgisayarına sahip olmayı düşünüyorum şu anda. Becerebilirsem, toplayabilirsem bilgisayarı. Şimdi tek tek başlıyoruz kutuları açmaya. Öncelikli olarak nereden başlayalım? En son az solisti sona saklayalım. Ekran kartını en son açarız. Hem bir kalabalıktan kurtulmuş oluruz. Şu kutular bir ortadan kalkmış olur. Şimdi masayı bir toparlayalım ve ürünleri tek tek sahneye alıp açmaya başlayalım. Açılışını yapacağım ilk kutu Corsair'in TX750M Power Supply'ı. Bakalım neler var içinde. Güzel bir jelatin var. Öncelikle şöyle bir jelatinini açalım. Günün sonunda epey geri dönüşebilen çöp çıkacak gibi gözüküyor. Evet, olmazsa olmazımız Important Information <laughs> var. İçinde hangi önemli bilgiler var acaba? Bakalım bir şey var mı bilmediğimiz uyarılar falanlar filanlar, bunu kenara ayırdık. Corsair'in yine bir kılavuzu, enerji verimliliği ile ilgili grafikler yer alıyor burada. Kullanılan kablolarla ilgili detaylar var. Bunu da bir kenara aldık. Cırt ve vida koymuşlar. Kasa düzenlemesi için gerekecek muhtemelen. Evet, bir power supply kablosu var. İçinde çıkması güzel. Bağlantılarımızı gerçekleştirebilmemiz için çeşitli power kabloları, diske giden kablolar ve ara parçalar var. Ve karşımızda power supply'ımız Corsair TX750M power cord'lar ve az önce gösterdiğim kabloların da üzerinden power çıkışları almak için burada pinler var. Bu tabi daha az kablo kalabalığını sağlayacak aslında. Kullanmadığımız bir çıkışı olursa takmayacağız. Takmayınca da kasada bir ferahlık ve rahatlık olmuş olacak. Evet, power supply'ımızı buraya koyalım. İkinci açacağımız kutu anakartımız. MSI'ın bir anakartı bu. AMD soketli B550 bir kart. Kargoda böyle başına bir şey gelmiş. Acaba içine mi baktılar yoksa bir şey mi oldu bilmiyorum ama kartta herhangi bir hasar söz konusu değil. Öyle bir üstünkörü bakmıştım. Umarım bir problem yoktur. Ama içinde herhangi bir darbe hasar gözükmüyor.
Anakartımızın kutusunu da açtığımızda anakartın kendisi var. Onu şöyle koyalım şimdilik. Bir kutu daha çıkıyor altından. Bir sticker çıkmış. MSI'nin bir information kağıdı var. SATA kablosu çıkmış. Vidalar. CD. MSI Reward programa başvuru ile ilgili bir kare kodlu bir evrak var burada. Kitapçık var. Evet, burada detaylar var. Bizim gibi profesyonellerin asla ihtiyacı olmayan sözde <laughs> ama sürekli açıp açıp baktığımız kitapçık var. Onun dışında da bir şey yok. Anakartımızı tabii açmadık. Onu bir açalım. Bu tarz aslında elektronik cihaz açılımlarında statik elektrik önemli. Kendinizi topraklamanız lazım. Ben şu an bunu yapmayı ihmal ettim. Dikkatli olmak lazım. Üzerinizde eğer bir statik elektrik biriktiyse elektronik kartlara zarar verme ihtimaliniz olabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Söylediğimi yap, yaptığımı yapma şeklinde bir şey oldu bu. Evet. Anakartımız da burada. Şurada çıkışlar var. Bol miktarda HDMI çıkış, DisplayPort, USB, USB 3.0, 1 GB Ethernet portu koyulmuş. Optik ses çıkışı olduğunu görüyorum. Evet, ses kartı konusunda da tatmin edici bir performans olacak muhtemelen ama tabii ben ses konusunda hassas olduğum için biraz da farklı donanımlarda ses dinlemeyi tercih ediyorum. Bunu da kenarıya ayırıyoruz ve sıradaki gelsin diyoruz. Evet, sıradaki ürün RAM'ler. Takım olarak aldım. 16-16 32 GB'lık RAM'ler. Ripjaws G-Skill RAM'ler. Onu açalım bakalım kutusunu. Yine kağıtlar, bol miktarda sticker. Kasayı sticker'a boğmak istersek epey her parçadan bir sticker çıkıyor. Evet, DDR4 3600 MHz RAM'lerimiz de burada takım halinde bunlar. Uyumlu bir şekilde çalışacaklar inşallah diyoruz.
Ve onları da bekleme bölümüne alıyoruz. Disk konusu önemli. Ben normalde SSD kullanıyordum ama verilerimi de bir tabii USB harici diskte yedekliyorum. Çünkü bu alınan ham görüntülerin hepsini saklamak istiyorum. Proje dosyalarımı da saklıyorum. Onun için mirror olarak, yani RAID olarak yapılandırılmış bir saklama diskinde verilerimi saklıyorum. Kasanın kendi SSD diski çok büyük olmadığı için önceki versiyonda fazla bir şey saklamıyordum. Hatta Steam bile bu taşınabilir disk tarafında kurmuştum. Tabii bu çok mantıklı bir hareket değil çünkü USB ile harici bir diskte veri tuttuğunuz zaman okuma hızı da haliyle yavaş oluyor. Bu sefer aynı şeyler başıma gelmesin. En azından Steam'i C diskine yapılandırabileyim diye böyle bir şey yaptım. SanDisk'in Ultra NVMe diskini aldım. Açalım bakalım bunda ne var. Evet, yine kağıtlar kağıtlar. Aslında az solist burada küçücük bir şey. Evet. Bu da bizim hard diskimiz yani. Tabii artık hard disk demek de biraz ayıp oluyor bunlara ama geldiğimiz noktada mekanik disklerden önce SSD'lere sonra buraya geçmek hakikaten uzun süredir bu donanımlara aşina olan ben için çok fazla teknik bilgim yoktur ama en azından görsel olarak görüyorum yıllardır. Çok ilginç bir şey geliyor bana. Şu hale dönüşmüş olması. İlerleyen zamanda ne olacak hep birlikte göreceğiz ama işte Apple'ın son işlemcisinde gördük mesela. Bütün çevre birimleri de işlemcinin içine artık sığdırabiliyorlar. Yani RAM, işlemci birimi ve diğer ihtiyaçları da tek çipin içine giriyor. Bu da hem veriyi çok hızlandırıyor, veri akışını hızlandırıyor hem de yer tasarrufu ve ısı üretmesini engelliyor. Bu da diskimiz, bunu da kenara aldık. Geldik işin beyni işlemciye. Dedim bu sefer AMD tercih ettik diye çünkü öneri bu yöndeydi. AMD Ryzen işlemcimiz şu an elimde 4.4 GHz, 16 çekirdek, 34 thread. Onun dışında Ryzen 9 3950X CPU'muz. Evet, etiketini kestim. Cooler not included, liquid cooling recommended diyor. Yani fan içinde yok, sıvı soğutma önerilir diyor ama biz tabii sıvı soğutma yapmayacağız. Bunun kutusunu da açtığımda içinde CPU sticker'ı var.
Aslında başka da bir şey yok. Kutuyu biraz heybetli yapmışlar ki verdiğiniz paranın karşılığında bir şey almış zannedin kendinizi diye. Şöyle komik bir durum var kutuda. İki tane kağıt çıkıyor. Kutunun geri kalanı için ise <laughs> böyle bir dummy parça yerleştirmişler. Koca kutu boş kalmasın diye. Belki tabii bazı modellerde fan içinde olabilir. Fan olan modellerde bunun yerine fan modülü var muhtemelen. Ama burada da kutuyu küçültmek yerine fansız kutuda böyle bir kutu modeli yapmışlar. Kocaman bir şey alıyorsunuz ama aslında satın aldığınız sadece bu. Bunu da köşeye koyduk. Fansız CPU aldım demiştim çünkü özel bir fan almak istedim. Biraz da böyle oyuncuların sevdiği, her şey LED olmuş bu arada. Renkli bir fan tercih ettim burada. Evet, burada yine kağıtlarımız var. Klipsi ve evet, güzel. Üzerinde termal macun da olduğunu görüyorum. O dertten de bizi kurtarıyor. Evet, bir de bir switch görüyorum. Muhtemelen bu renk değiştirme işleriyle olabilir diye düşünüyorum. Çünkü daha önce bunu incelememiştim. Muhtemelen bu RGB renklerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Farklı bir özelliği yok ise, varsa kusuruma bakmayın. Evet, şimdi de sırada kasa var. Bakalım kasayı açalım. Kasa nasıl bir şey? Onu da tabii yerimiz de bayağı daraldı ama burada bir ona açma denemesi yapmaya çalışacağız. Evet, kasamızı açalım bakalım. Oyuncular seviyormuş. Burada havalandırma için mıknatıslı bir toz almaması için bir sistem var.
Tamperli cam var üzerinde. Dikkatli bir şekilde çalışın diyor. Bunu da toplama aşamasına geçtiğimizde içini açıp neler olduğuna bakacağız. Bunu da şimdilik kenarıya alalım. Masada da yer kalmadı ama bir yere koyalım onu da. Ve gelelim en zor temin ettiğim ve bütün bu yola çıkmama sebep olan ekran kartına. Asus GeForce RTX 3070. Yine bir kitapçık. Evet, Asus GeForce RTX ekran kartımız. Hakikaten de benim <laughs> mevcut kasamın içine sığacak gibi değilmiş. Çünkü power supply açısından da 750 wattlık bir power supply tercih ettim. Normal bir bilgisayar kasasında o gücü de elde etmek çok mümkün olmayacaktı. O açıdan topyekün bir değişiklik daha performanslı bir çözüm için gerekliydi açıkçası. Ekran kartımız da bu. Evet, bundan sonra ne yapacağız? Nasıl ilerleyeceğiz? Bunların tabii bir araya gelmesi gerekiyor. Bir araya geldikten sonra da bir performans testi yapılması gerekiyor. Onu da sonraki bölümlerde halledeceğiz.